Selam gençler, bugün Fortnite'daki dolabımı göstereceğim. Evet, geçen videoyu izlediyseniz demiştim. Fortnite'daki dolabımı göstereceğim demiştim. Ve gösteriyorum şu an. Evet, like atın demeden önce ilk önce ben marketi göstereyim. İçerik mağazası. Çünkü içerik mağazası, evet. İlk önce sınır şey var işte. Başlangıç paketi var. Sokak kaplanı var. Çantası var, bir de kazması var. Kazması kötü ama bir şey olmaz. Alırım belki, hiçbir fikrim yok. Sonra ne var? Bu var. Karanlık Jones. Karanlık yansımalar paketi bu. Sonra Metro Şövalye. Kara Vurgun Kozu. Bunun mor kalkanı işte. Küp var. Bir de kazması var. Kazması çok iyi. Küp işareti çıkıyor bak. Küpün üstündeki. Ondan sonra yazdıkça drift var. Onun ikinci hali var. Aa, kazması var. Nikitusu var. Ne? Kitsune. Kitsune nasıl okudum ben onu? Niye öyle kötü okudum? Drift'in kanadı var. O kadar. Ondan sonra defineci var. Altın zinciri var. Yok, altın zinciri hazine avcısının altın zinciri. Definecinin altın şey işte kasası mı öyle şey. Ondan sonra böyle bir şey var. Çok iyi bu da. Bu kadar değil mi? Evet, bu kadardı. Heidi'nin dedesi var. Onun sırt çantası çok iyi. Ondan sonra akordeon kazması var. Ziyafet var. Ziyafet. Ziyafet. Okudum. Heidi var. Heidi'nin çantası var. Ondan sonra gece kuşu var. Kanadı var ve iniş izi var. Ondan sonra demir gaga var. Çok güzel. <laughs> Karanlığın kanatları var. Bu da çok güzel. Normal planör gibi. Kuzgun var. Ondan sonra bu kadar. Başka şöyle nadir kıyafet 1200'e, tamirci çırağı diye arkasında da köpek var. Köpek çok tatlı. Kurdele dansı var. Ondan sonra kabiliyet dolu figürler. Akım güzel. Ama nasıl görüyorsun çok merak ediyorum. Şanslı var bu ikinci sezonun şeyi işte kazması. Sal kendini var. Çok iyi. <laughs> Ondan sonra bir de Kaptan Amerika geldi, o var. Bunun dansı var 300'lü. 300 V-Bucks'lık. Gereksiz ama olsun. Kaptan Amerika var. Kazması falan var bunda, çok iyi.
Ondan sonra dolabıma geçelim artık, videonun kendi ana konusuna. Evet, ilk önce skinlerimden. Skinlerim bir tane var. O da sert kodaman. Free Fortnite'dan almıştım. Ondan sonra çantalarımda harekat çantası var. Sonsuzluk çiçeği var. Adalet terazisi var. Dalgıç tüpü, neon kanat ve sahil gereçleri. Evet, okudum şükür. Ondan sonra kazma olarak bu var. Groot'un dalları ikinci hali falan var. Ondan sonra çelik gölge, dalgıç bıçakları, göktaşı asası. Bunun da iki tane tarzı var. Bedava geliyordu bu. Ondan sonra metal muz ve normal kazma. Bunun ismi metal muz muymuş? Oha, garip. Bilmiyorum. Başka şimdi planörler. Bu sezonun 6. mı 16. mı öyle bir şeyinde. Ondan sonra bedava veriyorlardı bunu Travis Scott'ın sonra. Ondan sonra kılçık var, balık. Karanlığın gölgesi. Yıldız kaşifi. Ondan sonra Win şemsiyesi olarak ikinci sezonun Win şemsiyesi ve üçüncü sezonun Win şemsiyesi. Evet. Bu sezonun Win şemsiyesi de bu. Benim kullandığım. Ben niye bunu seçtim ya? Elim kaydı. Tamam, iniş hızı olarak bir first pırıltısı, tipi ve yıldız tozu. Ben yıldız tozunu kullanıyorum çünkü daha iyi. Bir de emojiler. Emojilerden bakalım direkt. Nerede? Evet. Asgard'lı var. Thor. Bir daha göstereyim. Evet, Asgard. Thor. Thor var. Evet. Ondan sonra gamma kası var. Roket silahı var. Konser coşkusu var. Yıldızlar serisinden. Travis Scott'ın bu da. Ondan sonra Kopar bize DJ bedava veriyordu bu. Enerjik dans. Bunun nereden geldiği hiç hakkında hiçbir fikrim yok. Bir baktım oyunda bedava şey. Bir anda ekranımda vardı. Ara benim var. Sonra balıkçık var. Bip bip var. <laughs> Büyük bomba var. Bu bedava gelmişti. Bu arada olduklarımın hepsi bedava. Sadece bu hariç. Bu 200 V-Bucks'ı. Evet. Ondan sonra karalama var. Kelebek kuşağı, bu da bedava. Kelepçe var. Bu Muzaffer'in kimliği bir tane sezon 2'de olması gerek. Evet, şey yapıyordunuz. Bir yerler var. Ana ekranda işte. Orada bir yerlere dokunuyordunuz ve Muzaffer çıkıyordu. Ondan da bunu verdi. Sonra ok girdabı var. Pusula var.
Saç paraları var. Salyangoz var. Süper kahraman taklası var. Şemsi kafam ne? Şemsi kafan yanıyor var. <laughs> Çok iyiymiş lan. İlk kez görüyorum onun ismini. Taco var. Yangın var ve en güzel dans. Sezon 1. Sezon 1'den var. Evet. Çok iyi. Evet, şimdi kaplama. Kaplamalarda bu var. Bitki özü. Akıntı, alev kırmızısı, kara mühür ve kot kumaşı var. Evet. Sancak olarak bu, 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 bu ve bu. Bunlar var. Ben bunu kullanıyorum. Ve sonra dur şeye bakmadık. Hemen. Şarkı olarak bu duyduğunuz şarkı var. Sonra bu var. Bu var. Ve bu var. Ben bunu kullanıyorum. Ondan sonra giriş ekranı olarak yükleme ekranı bu var. Tam ekran olarak göstereceğim. Bu var. Sonra bu var. Bunlar Travis Scott'tan gelmişti. Şu üçü. Bu üçü Travis Scott'tan gelmişti bedava. Ondan sonra ikinci bölüm üçüncü sezon var. Bu. Ondan sonra bu ne? Bunun ismi Ajan Kediler var. Büro baskını var. Bu şey hediye ediliyordu. Bedava 0 V-Bucks hediye ediliyordu. Biri size hediye etmesi gerekiyor almanız için. Ondan sonra çarpışma vardır. Dalgaların ötesinde. Ondan sonra hurda. Hurda. Ve bir de bu var. Köpek balığı. Tehlikeli sular. Evet. Bitti. Çok hızlı bitti. Ne yapsam? Evet, danslarımı göstereyim nasıl olduğunu. Burada daha iyi gözükür. Bakın bu çok iyi. Ben dolabı mağazayı da gösterdim. Neyi göstereyim ben? Şey göstereyim. Savaş biletini. İlk videomda göstermiştim. Şimdi detaylı göstereceğim. Savaş bileti. Thor'la başlıyoruz. Ondan sonra bir first partisi. İkincide Spray. V-Bucks. Thor'un pelerini çok iyi bu. Çok iyi. Ben de istiyorum ama alamıyorum. Ücretsiz Marvel planörü. Ondan sonra sancak olarak Thor var. Mjolnir var. Ücretsiz, bu dediğim ücretsiz var. Ondan sonra yıldız ışığı var. Thor'un şeyi var. Marvel Planör Thor'un 6. sayısı. Ben de bu kadar kötü gözüktüğüne bakmayın. Telefondan oynadığım için öyle. V-Bucks var ama bedava şey. Ücretsiz yazanlar para vermesiniz bile alıyorsunuz. Ondan sonra Thor'un inişi var. Bu çok iyi ya. Ondan sonra Thor'un şey ifadesi var. Dönüşme ifadesi. Çok iyi bu da.
Ondan sonra Hulk eşidi. Hulk'ın sayfası bu. Öyle bir şey. Ondan sonra duyduğunuz şarkı V-Bucks veriyor. Cosmic Wave. O çok güzel. Baksanıza. Çok güzel. Çok güzel gözüküyor oha. Ondan sonra She-Hulk'un şey var işte. Planörü. She-Hulk var. Jennifer Martez. Ondan sonra onun arkasındaki şey var. Sancak var. Sancağı. Ondan sonra adalet tokmaları. Bunun ikili ve bir tekli hali var. Sonra V Papel var. Hepimiz birimiz var. Gamma şey işte. Ondan sonra gamma yükselmesi. Bu çok iyi. Böyle yere vuruyor böyle. Halka falan dönüşüyor. Ondan sonra bitki özü ışığı. 100 V-Bucks. Bebek Groot. Sonra Groot'un bitki örtüsü işte bende olan Groot parlaması. Güç. Sancak. Bende olan kazma Groot. Groot da çok iyi. Ben nereye kadar? Ben 44'e kadar gelmişim bak. Ondan sonra Groot'un şey var. Planörü. O ifade var. Sonra gök kök kanat var. Çok iyi. Bende olan roket silahı. Ondan sonra Auto Limp. Bu da iyiymiş. Baksanıza. Bu da çok iyi. Geri. Evet. Sancak var. Bir de Groot'un dönüşme şeyi. Savaş dostu var. Yanından şey çıkacak. İsmini unuttum. İşte. Neydi o? Lemur mu? Öyle bir şey. Sonra 100 papel var. Bulut kıran bu bana gelecek. 3 seviye mi? Kaç seviye sonra geliyor bu bana? 4 seviye sonra geliyor. Ondan sonra bir papel var. Dur, yani sayfa geçtim mi? Bunları göstermedim. Fırtına yurası. Ondan sonra Storm'un dalgası. Storm var. Storm'un saldırısı. Bu var. Ondan sonra Storm'un paraşütü var. Yıldırım var. Kazma olarak. Bakın. Dur. Dur bak. Bakın. Böyle savuruyorsun falan. Çok iyi. Ha, dur hayır. Savaş biletinden çıktım. Nerede kalmıştım? Storm'da kalmıştık. Savaş Storm'un şeyinde bir kazmasında. Ondan sonra kazmadan sonra giriş ekranı var. Planör var. Ücretsiz olarak şey var. Sprey var. Ondan sonra V papeli var. Ve fırtınalar kopsun diye böyle güzel bir şey var. Bakın.
Ondan sonra dans var. Doktor Doom'un sayfası bu. Bedava olarak sancak veriyor. Doom'un asası, 100 papel, büyülü çelik, Doom. Ondan sonra bunun sırtlığı. Bunun Doom'un şeyi, planörü. V-Bucks veriyor. Göstermedim. Ondan sonra bir tane daha planör veriyor büyük ihtimalle. Ücretsiz şey var. Giriş ekranı. Doom'un izi. Bir de kazan Doom diye. Niye olmadın? Olsun, bir daha yap hadi. Bekle, tamam. Heh, tamam yapıyor şükür. Böyle bir güzel. Koltuk çıkıyor, onu oturuyor. Ondan sonra kaptan yok. Ne bunun ismi? Senin ismin ne? Mystique. Evet. Sancak var. V-Bucks var yine. Kimlik karmaşası var. Mystique var işte. Ondan sonra onun kafası var. Ondan sonra şey işte, anladınız siz. Arkadaşlar arada bir videoyu durduruyorum çünkü hastayım sayılır. Evet. Ama değilim. Hem hastayım hem değilim. Evet, ondan sonra bedava olarak hızlı şeritler var. Bug'a girdi oyun. Tamam bekle göstereceğim. Evet, böyle hızlı şeritler var. Morkif mavi var. Böyle gidiyor geliyor eski yerine. Ondan sonra öldürdüğünüz birinin skinine bürünüyorsunuz. Bu çok iyi. Mesela Bambi'li birini öldürdünüz, Bambi'ye dönüşüyorsunuz. Thor'lu birini öldürdünüz, Thor'a dönüşüyorsunuz falan. Öyle çok iyi. Ama o bir iki dakika falan sürüyor. Ondan sonra son sayfa değil mi bu? Evet, Iron Man'in son sayfası. Zırhtaki şey işte giriş ekranı. Ondan sonra sırtlığı var. Sırt kalkanı diye. Ücretsiz bir çok iyi şey var abi. Kaplama. Ondan sonra Iron Man var. Hadi. Hadi. Hadi Iron Man hadi. Sayfaya niye geçmiyorsun? Ha tamam. Iron Man'in planları var. Ondan sonra inci işte o şey var. Bunun da şeyi kazması var. Emojisi var. Ondan sonra iniş şeyi var. Çok iyi bu iniş. Daha sonra ücretsiz V-Bucks ve yüzde bunu veriyor. Bu çok iyi. Iron Man dönüşüyor. Uçuyor ondan sonra. Ve şey bunlar da Wolverine. Wolverine'i göstereyim mi? Göstereyim hadi bak sizin için. Bunlar ücretsiz yok. Bunlar hepsi şey alırsınız. Bunu alırsınız. Bunlar da görevle geliyor zaten. Bu buradan gelmiyor. Hepsi görev. Hepsi görevle geliyor.
Bazıları buradan geliyor sadece. Sonra Wolverine'in böyle hali var. Venom X var. Sancak var. Bir de Zınıkt. Zınıt. Evet, Zınık diye bir şey var. Sonra burada karakterlerin ikinci hali mi, üçüncü halini gösteriyor böyle. Evet. Bu kadardı şeyde. Savaş bileti. Çizgi romana girme. Evet. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Bugünkü video bu. Yarın ya da 2 gün sonra falan Fortnite videosu atacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim yine herkese. Like atmayı unutmayın. Abone de olup o zile basın. Yorum da atın. Teşekkür, çok iyi olsunuz. Ben de sizi takip ederim. Görüşürüz.